Unutmayın. Zeliha yengenin yanında kötü şeylerden bahsetmek yok, tamam mı?
Merak etme. Konuyu hiçbir şekilde Ayten bacıya getirmem.
Yok ya sen benimle uğraşmaktan hiç vazgeçmeyecek misin?
Ne oluyor diye? Bu ne gürültü?
Hey!
Ay kasap havasını duyunca dayanamadık, halay çekiyoruz.
Hey hey hey!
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 Yeter! Ne tepiştiniz? Hadi yemeğe.
Nasıl oldun yenge?
Daha iyiyeceğim koçum, sağ ol.
Zaten ne demişler? Çıkmadık candan ümit kesilmezmiş.
Canım şimdi ne ilgisi var? Alt tarafı basit bir depresyon. Hem doktor herkesin başına gelebilir dedi.
O da biraz tuhaf. Herkesin başına gelebilirse niye bizim değil de Zeliha yengenin yani?
O biraz yaşla ilgili tabii.
Yok. Yok bende bir şey var bende.
Yok yok.
<laughs>
Neyse, biraz da güzel şeylerden bahsedelim. Ha, ne dersiniz?
Mesela?
Aşk.
İnsanı yere yapıştırıp aç ve uykusuz bırakan bir hali. Sen güzel bir şey olarak mı algılıyorsun?
Bakış açısına göre değişir.
Değiştir.
Yaz geliyor. Kuşlar cıvıl cıvıl. Erikler çiçeğe durdu.
Onlar da güneşe aldandı.
Değiştir.
Ay şükredecek ne çok şeyimiz var değil mi?
Ne gibi?
Değiştirme.
Sevdiklerimizle birlikteyiz. Sağlıklıyız. Belki zengin değiliz ama maddi sıkıntımız da yok. Yanımızda elimizi tutacak birileri var. Birimiz sendelese öbürümüz koşup yetişir. İnsanın yalnızlaştığı, değerlerin aşındığı bir zamanda biz hala yan yanayız. Ay çok şanslıyız.
Bence de. Ben nankörlük ediyorum. Ya ben niye böyle ediyorum? Ben ne kendini bilmez, ne kadir bilmez, ne haddini bilmez, ne vefa bilmez biriyim ben. Ben niye hiçbir şeycikleri bilmiyorum ben.
Sıra Haydar'la bendeydi. Siz ellemeyin bacılar.
Hadi görüşürüz.
Hayrola?
İçim darlanıyor Haydar kardeş. Ne çalacak başka kapım var ne de dertleşecek insanım.
Biz varız ya Yusuf. Gel geç içeri ya.
Başıma bela oldu. Tutkal gibi yapıştı, atamıyorum üstümden.
Allah Allah. Niye acaba?
Laf aramızda tahtalar zangurdaklı biraz.
Buyur.
Eserüklü yani.
Ben daha o günü anlamıştım zaten.
Ne yapacağım peki?
Kız olmasa koyacağım zımzı suratına.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yarına randevu verdim. Ben derdimi anlatamadım. Bir de siz konuşsanız diyorum. Kraliçemin kulağına giderse yandım ki hem de nasıl.
Hadi fondük. Yani.